Zikru itlaq ismil kufri, küfür isminin verilmiş olması. Ala men ra'al antara, yağmurları minel envai, envadan bilen, yani işte fırtınadan yahut gezegenlerden bilen kimseler. Yağmur yağınca Allah'ın lütfu inayetiyle yağmur yağdı demek yerine şu oldu, yağmur yağdı, şu güneş doğdu, şu gezegen çıktı, şu fırtına çıktı, o bize bu yağmuru getirdi diye hadiselere bağlamak. 4173 nolu hadis. Akhbarana el-Hüseyin ibn İdris el-Ansari, bize Hüseyin bin İdris el-Ansari haber verdi. Kale dedi ki, Akhbarana Ahmed ibn Ebi Bekir'in, bize Ahmet bin Ebi Bekr haber verdi. An Malik'in, o da Malik'ten, An Salih ibn Keysana, o da Salih bin Keysan'dan, An Ubeydillah ibn Abdillah ibn Utbete, o da Ubeydullah bin Abdullah bin Utbe'den, An Zeyd ibn Halid'in el-Cuhaniyi, o da Zeyd bin Halid el-Cuhani'den, Kale dedi ki, Salla lana Resulullah, Salla lana Resulullahi, Resulullah bize kıldırdı salate subhi, sabah namazını, bil Hudeybiyeti, Hudeybiye'de, fi ithri semain kânet minel leyli, geceden kalma bir efendim göğün izinde, yani yağmur yağmış. Geceden yağan bir yağmurun sabahında güzel olur, serin olur, hoş olur. Sabah namazını kıldırmış. فَلَمَّا انصَرَفَ, namaz bitince genelde adeti insanlarla iletişim kuruyor Resulullah. Bir muhabbet gerçekleştiriyor. Tabi kalanlar, gidenlerle değil. أَقْبَلَ عَلَى النَّاسِ, insanlara döndü. فَقَالَ dedi ki, هَلْ تَدْرُونَ مَاذَا قَالَ رَبُّكُمْ, bilir misiniz Rabbiniz ne dedi? قَالُوا dediler ki, tabi bizim nevimize uyan tarafı bu, soru sormuş önce. Bilir misiniz Rabbiniz ne dedi? Soruyla konuya giriş yapmış. Kalu demişler ki Allahu ve Resuluhu a'lemu. Allah ve Resulü daha iyi bilir. Bilmiyoruz. Kale dedi ki, Kale Allah Azze ve Celle buyurdu ki, Asbaha min ibadi, kullarımdan Bazıları sabahladı, mu'minun bi, bana mümin olarak sabahladı. Ve kafirun, bazıları da kafir olarak sabahladı. فَأَمَّا مَنْ قَالَ, şöyle diyen kimse, مُطِرْنَا بِفَضْلِ اللّٰهِ وَرَحْمَتِهِ, Allah'ın fazlıyla, lütfuyla Cenab-ı Hakk'ın ve rahmetiyle yağmura kavuştuk diyenler, فَذَٰلِكَ مُؤْمِنٌ بِي, İşte onlar bana mümin olanlardır, iman edenler onlardır. Kafirun bil kevkebi, kevkebin kafiri onlar. Yani şu gezegenden oldu, bak bu gezegen çıktı, yağmur geldi. Yağmuru bu gezegen getiriyor. Onlar gezegenin kafiri, benim müminlerim demiş Cenab-ı Hak. وَأَمَّا مَنْ قَالَ, ancak şöyle diyenler, مُطِرْنَا بِنَوْءِ كَذَا وَكَذَا, şu gezegenin şu konumundan şu konumundan yahut gezegenlerle ilişkili işte fırtınadan, kasırgadan, bunlardan ötürü veya bunların sayesinde yağmura kavuştuk diyen kimse, فَذَٰلِكَ كَافِرٌ بِي, işte o da bana karşı kafir olmuş, mu'minun bil kevkebi, gezegene veya yıldıza iman etmiş olur. Hadisin ifadesi burada tamamlanıyor. Demek ki Allah Azze ve Celle'den aktardığı şekliyle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin verdiği mesaj, iş ve oluşlar ki yağmur bunlardan bir tanesi. Bunların sonuçlanması tamamen Allah Azze ve Celle'nin hükmüne bağlıdır. وَلِلَّهِ عَاقِبَةُ الْاُمُورِ. Bütün işlerin sonu Cenab-ı Hakk'a bakar. Bir işin gerçekleşmesi için toplamda bir araya gelmesi gereken ne kadar parametre varsa, bu parametrelerin hepsinin bir araya gelip o işin oluşumunun sağlanması Allah Azze ve Celle'nin emri ve iradesiyle olur. Biz birkaç parametrenin gerçekleşmesiyle aradaki korelasyonu, ilişkiyi, sebep ve sonuç ilişkisi dediğimiz, öğrene dururuz, sürekli öğreniyoruz. Öğreniyoruz, sonra bir parametre daha keşfediyoruz. Sonra yeni bir parametre daha keşfediyoruz. Ama biz keşfede dururken yaşananlarda o parametrelerin hepsi etkisini gösteriyor.
Allah Azze ve Celle ise bütün bir denklemdeki bir eylemin, işin, oluşun gerçekleşmesi için bütün parametreleri kontrol edeni demiyorum, daha baştan zaten yaratmış olanı. Yani o öyle bir sistem kurmuş. Şu şunu tetiklesin, şuradan şu tetiklensin, sonra bu bunu, sonra da bu bunu. Bunun ayarı Allah'ın elinde, ötekinin ayarı Allah'ın elinde, ötekinin ayarı Allah'ın elinde. Tüm bunların bir bileşkesi olarak bir sonuç yaşanıyor. Yağmurda da öyle. O bakımdan biz bazı emarelere bakarak oldu olacak gibi ihtimaller öngörsek de bütün parametreleri Allah yönettiği için bazen öngördüklerimiz sonuçlanıyor, bazen sonuçlanmıyor. Çünkü kontrol edemediğimiz parametre, kontrol etmek şöyle dursun, göremediğimiz parametreler var, değerlendiremediğimiz ve onların hepsi Allah Azze ve Celle'nin elinde. O bakımdan وَلِلَّهِ عَاقِبَةُ الْاُمُور'dan sapma hep akidede belli boşluklar oluşturur. Yani adam dükkanı iyi bir yerde açmış, ticareti de iyi olmuş. Ziyaretine gittik, diyoruz ki yani iyi bir yerde açtın, güzel iş yapıyorsun burada. Bu Cenab-ı Hakk'ı dışarıda bırakıldığı bir konuşma biçimi. Yani Allah Azze ve Celle sana burada güzel iş verdi. Güzel bir yerde iş kurmana imkan sağladı. Burayı boş buldun, değil mi? Ve geldin burada bu işi yapıyorsun. Nice iyi yerde açıp da iş yapamayanlar da var. Onları da gittiğimizde ziyarete aslında yerinde çok iyi ama niye olmuyor acaba? Otoparkım mı yok o yüzden? Başka parametreleri bu sefer aksi giden ne var diye yokluyoruz. Dolayısıyla bir hadisenin gerçekleşmesi ticarette bile veya başka şeyde veya bir hanımefendiyi talep edip işte evlilik yapma arzusu da bizim bilip bilmediğimiz o kadar çok parametrenin işin içerisine girip çıkması söz konusu ki, yani bir arkadaşı vardır, o bile caydırır, der ki ya vazgeçsen ondan, ben işte şuyunu beğenmedim. Sen hiç haberin bile yoktur işin içerisine girip çıkanlar ama sonucu seni doğrudan etkilemekte, hatta yakmakta belki. Bilemezsin. Ama Allah Azze ve Celle hepsini bildiğinden onunla irtibatı kurarsan, Ya Rabbi sen bütün parametreleri kontrol ediyorsun, benim hakkımda iyi ve güzelse bana bu ticareti burada nasip et veya bana şu işi şurada nasip et. Değilse de yine benim bilmediğim o sayısız ordularından herhangi biriyle bu işi benden engelle, men et, uzaklaştır.
Sonra neticeye bakarsın. Olduğunda Allah Azze ve Celle'nin lütfu inayetiyle ve güzel hayır umuduyla, olmadığında da Cenab-ı Hak seni büyük bir tehlikeden korudu, büyük bir yanlıştan, büyük bir kötülükten korudu düşüncesiyle ama yine huzur içerisinde. Aradaki sebebe ve sonuçlara dair nice hadiseleri sen de herhangi bir kimse gibi gözlersin, incelersin ama sen akleden biri olarak bunların ötesinde de olaya etkiyen hadiselerin Cenab-ı Hakk'ın eliyle kontrol edildiği bilincindesindir. Dolayısıyla da makul yaklaşırsın meselelere. Ama her şeyini kontrol ettiğini zannedenler iş istemediği gibi gidince kafasını duvara vuracak kadar kendisini örseler, yıpratır, niye olmuyor diye zıplar, öfkelenir. Makul değil.